Oyun kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Forza Horizon beş için altmış tane yaklaşık çark açacağım. Şans çarkı arkadaşlar. Ayrıca bunları açarken size e, oyunu da değerlendirme yapacağım. Bir nevi inceleme gibi olacak. E, aslında incelemeleri pek sevmem. Bence oyun kişisel bir deneyimdir. O yüzden ben mesela puan da hiçbir şekilde vermem. Ama biraz değerlendireceğim. Çünkü Forza Horizon dört ile özellikle farklarını vesaire insanlar çok merak ediyor anladığım kadarıyla. E, ben de erken oynadığım için dedim böyle bir e, yorum değerlendirme yapalım. İnceleme demeyelim de kendi e, bakış açımla değerlendirme yapayım. İsterseniz şöyle bir hız kapışmasıyla başlayalım. Dostum siz erken kalktınız. Misafir gibi ateş almaya mı geldiniz? <laughs> Ve e, nasıl? üç yüz elli. Nasıl hızlı seviye atladığımı da size söyleyeceğim. altmış beş seviye oldum. Ve üç yüz yetmiş iki ile birincilik geliyor. Astronot kazandı. Şu astronot kıyafetini inanılmaz beğendim ha. <laughs> Hani dans yok mu? Bir ok at bakalım. Ha, bundan bahsediyorum. <laughs> Sürekli D P kazanıp altmış altı oldum. <laughs> Seviye atlayıp duruyorum. Bakın şans çarkı da bu. Bir tanesiyle başlamış bulunalım. otuz bin geldi. Oyunda nasıl hızlı e, arkadaşlar seviye atladım biliyor musunuz? E, bu gibi mesela buna özellikle çok oynadım bununla. E, oyunun en iyi arabalarından biri bence olmuş. Tabii bilmiyorum, daha birçok arabayı denemedim. B M W X beş M. Bunu aldım. Araç uzmanlığını hızlıca arttırdım ve e, hem toprakta bakın hem de normalde de bakın az önce üç yüz yetmiş iki basmıştı değil mi? Bu üç yüz altmışa çıktı. Hop! Oyunun en uzun atlayışı da bu. <laughs> e, alıp aktivitelere bunlarla girdim. Özellikle bazı aktivitelerde. Bunu da oha beş yüz on yedi metre. Daha da fazlasını atlamışım ben. beş yüz kırk dokuz atlamışım. Uğur da beş yüz elli iki atlamış. Onu geçmem lazım. Oyun böyle hırslandırıyor sizi işte. <laughs> Güzel bir şey. Aslında kimsenin gözüne çarpmaz ama değerlendirmeye başlamış olalım. Bakın bununla yetenek puanları görüyor musunuz? Hızlı ya araba. Ee, ve ben yolları fazla kullanmıyorum. Dolayısıyla e, sürekli bir şeyler parçalayarak, drift atarak, hız yaparak, özellikle bir şeyler parçaladığınızda böyle böyle yeteneklerimi e, arttırıyorum ve diğer arabalara kullanıyorum bu puanları. Çünkü bunu zaten fullledim. Güm. Araba e, üreticileri istemiyorlar bunu. Çünkü kim ister arabasının tamponu yok vesaire, bir parçası yok. O yüzden böyle tek parça kalıyor araba. İsteseler yaparlar bence. Playground yapar bunu. O bir detay değil. Çünkü birçok oyunda arabalar çatır çutur parçalanıyor. Çok çok güzel olmuş.
Haksız mıyım? <laughs> Deli dönerim. Başım döndü. Acaba böyle yapsam gerçekten başım döner kusar mıyım? Muhtemelen. Bir araba gerçekten böyle dönebilir mi peki? Hiç böyle gerçek hayatta bir görüntü görmedim. Ve Forza'nın, e, Horizon'ın özellikle e, asıl şeyi gerçekçi değildir. Ama tam arcade de değildir. Ortasıdır yani. O ayarı tutturduğu için güzel. <laughs> Şuraya bak. Dur bakalım. Aha, o yaptım. Ben böyle böyle adımı yazar mıyım acaba? <laughs> Çok güzel oldu. Şöyle bir yan pirik düşüş. Arabaya hasar vermeye çalışıyorum. Görüyorsunuz. Yamuluyor. Hop. Güm. Normalde aslında bu spoiler'ın düşmesi lazım bence. Çünkü bakın arkada biraz geride görüyor musunuz? Ama artık usta nasıl iyi yaptıysa sanayide <laughs> düşmüyor. <laughs> Yani hasar daha artmış Forza Horizon dörde ama göre ama yani on beş dakikadır arkadaşlar hasar vermeye çalışıyorum arabaya ama yok yani. Şöyle en büyük uçuş yapalım, ters düşersek güzel olur. Evet. Evet. Daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Arabanın altını çok düz yapmışlar ha. Bu kadar. En fazla hasar bu arkadaşlar. Şöyle bir suya sokalım. Şans çarklarına geçelim. Bahsettiğim araç uzmanlığı da bu arkadaşlar. Buradan X P veriyor ve wheel spinler falan da var. İşte aracınızın topladığı yetenek puanlarını arttırıyorsunuz. Özellikle yarışlarda falan ekstra D P kazanabiliyorsunuz ki bu seviye atlamanız için çok önemli. Hızlı hızlı böyle atlayabiliyorsunuz. Sonra istediğiniz arabalara ulaşıp istediğiniz şekilde devam edebiliyorsunuz. Horizon'ımdan süper şans çarklarıyla başlayalım. Oyunu da değerlendirelim. Hem oyunda neler var onları da görmüş olacağız. Arabalar olsun, kıyafetler olsun. Şöyle basayım. Ferrari sekiz yüz on iki geldi. Bir daha döndür. Yolla bakalım. Hadi güzel bir araba. Aa, Ferrari sekiz yüz on iki yine var. Çok ilginç. Aynısı gelseydi parasını alabiliyorduk. Yolla. Baştan şans çarkları bence çok çok önemli. Çünkü bak hiç basmadım. Çünkü arabaları tek tek almak yerine şans çarkından tabii ki bedavaya çıkarabiliyorsunuz. Seviye atladıkça da bu şans çarklarını size veriyor. Her seviyede bir tane şans çarkı normal veriyor. Tabii bunlardan değil. Arkadaş bağlantım kesilmedi. Ben oynamak istemiyorum online ya. Bak bu kötü olmuş. Uyarı verip duruyor. Şunu da açalım. Yolla. Son süper şans çarkı bala geldi. Yani verme bunları, araba ver bize ya. Şimdi normal şans çarklarına geçelim. Burada yaklaşık kırk dokuz tane açacağız. kırk sekiz tane var. E, oyunu değerlendirmem de gerekirse arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Grafikleri muazzam. Forza Horizon dördün üzerinde.
E, Forza Horizon dört ile çok karşılaştırılıyor. E, nasıl diyeyim? Bu bir yarış oyunu ya. Zaten mükemmel olan bir şeyi en fazla işte grafiklerini geliştirirsiniz. Haritasını değiştirirsiniz. Bazı yeni özellikler eklersiniz. Bu tarafta tamam biraz eksik kalmış olabilirler. Ama oyun sonuçta hakikaten muazzam bir oyun. Çünkü keyifli. Oynarken özellikle oynanışını, yani fizikleri dediğim gibi gerçek de değil, arcade de değil. Ortası çok güzel bir formül yakalamışlar bence. Ki üzerine de gitsinler ama baştan da söylediğim gibi oyun bir yüz yetmiş beş bin geldi ha bu arada. Şimdi bir tane de araba satın alırız. İstediğim bir araba vardı. iki milyon para toplamıştım. Bunları aça aça üç milyon olur diye düşünüyorum en azından. Bot geldi. Ne yapayım botu? Timber mı bunlar? Timber'lar bir ara tarzdı. Neyse. <laughs> Konuyu fazla dağıtmayalım. Ee, ne diyordum? Oynanışı zaten güzel. İyi olan bir şeyi daha da geliştirmişler mi? Üzerine pek uğraşmamışlar. Doğruya doğru. Araba sayısının artmasını beklerdim. Özellikle yeni arabalar tarafında işte Porsche fazla, daha fazla Porsche gelmiş gördüğüm kadarıyla. Başka Volkswagen'la sanırım özel bir anlaşma yapmışlar. İşte Volkswagen'ler e, daha artmış. Diğerleri yaz Forza Horizon dörtteki arabaların çoğu var. Ekstra ben böyle bir on tane yeni falan araba gördüm. Zaten yedi yüz tane vardı galiba araba. altı yüzünü ben aldığım için biliyorum Forza Horizon dörtte. Şu an daha yeni çıktığı için tabii beş yüz tane var. Sürekli D L C ek paket olarak getirecekler. Ki buna bakarsanız satılan bir oyun için bu da pek mantıklı değil. Ama zaten Forza Horizon beşi satın almak zorunda değilsiniz. Çünkü standart versiyonu Xbox Game Pass'e geliyor. Aylık otuz liraydı. Tavsiyem, yani daha hiç üye değilseniz ki bence hata yapıyorsunuz. Çok çok güzel otuz liraya çok güzel oyunlar oynayabiliyorsunuz. Eğer sürekli oyun oynayan biriyseniz diye bahsediyorum. Etek geldi ya. <laughs> Ne yapayım etek? Impreza ama bu yeşiller tabii normal. Ee, ne diyordum? İşte alın deneyin. Beğenirseniz satın alırsınız. Bence satın almaya gerek yok. Fiyatlarını bilmiyorum ama Türkiye'de oyun fiyatları hakikaten pahalı. altı yüz lira kusura bakmayın bir oyuna verilmez. Ben açık ve net bir şekilde söylüyorum. Zaten herkes de indirime girince satın alıyor bu tür şeyleri ama Steam kütüphanesinde de herkes oyunları görmek istiyor. Ferrari Portofino. Hiç hatırlamıyorum böyle bir şeyi. Bakın bu uyarılar sürekli can sıkıcı olmuş ya. Destansı korna. Çok fazla korna var. Çok fazla dans var. Al mesela bu şarkılarından bunların gelmesi de bence pek iyi değil. Araba ver bana kardeşim. Küçük de olsa doksan beş Volkswagen ver. Corrado ver. Neyse. Golf'ün biraz laciverti gibi. Aynen bundan ver. Amerikan kaslı bir arabası.
Güçlü duruyor. Oyunun seslerini geliştirmişler. Sesler çok güzel olmuş. Müzikleri e, çok güzel. Çok beğendim. Zaten bu aralar yeni oyunlarda müzikler çok çok güzel oluyor. Guardians of Galaxy'nin müzikleri de çok güzeldi mesela. Çalma listesi. O tarafta bir sıkıntı yaşamıyorlar. iki yüz elli bin geldi. Efsane. Sonra e, işte dediğim gibi fiziklerle fazla oynamamışlar. Haritada özellikle İngiliz e, Forza Horizon dörtte sağdan akıyordu trafik. Sola geçmesi Meksika haritası güzel olmuş. Karakteristik özellikleri var haritanın. Onu beğendim. İşte ormanlar daha sık, daha böyle yeşil, girince nereden gideceğinizi tam bilemiyorsunuz açık dünyada. E, şehirler çok dar sokaklı. Meksika'da da öyle olması lazım. Filmlerden görüyoruz. Efsane bir korna geldi. Diğer taraftan yarışlar aynı. İşte zaten dediğim gibi güzel olan şeyi değiştirmemişler. Yarış türleri aynı. iki üç farklı bir şey eklemişler. Hatta o yol yarışının sonunda açılan o işte maraton var mesela. Şeyde, toprak yarışında Gauntlet'ti galiba. Onların isimleri bile aynı. Değiştirmemişler. O yüzden insanlar bu aynı şeyleri gördükçe haritalarda, şeylerde ya işte harita değişmiş. Oo, bunlar bu eski arabalar çok pahalı ya. bin dokuz yüz otuz üç. Zaten dünyada gerçek hayatta bunlardan ya üç tane vardır ya iki tane. O yüzden geldi. Oyunda da olsa sevinelim. <laughs> Neyse. Başka başka. Hmm, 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 kırk bin. Neyden bahsetmedim düşünüyorum. Bu arada da açıyoruz. Yolla babam. Bu var sanki ya. He mesela bunu sevmiyorum. Aynı arabaların işte yok bilmem ne versiyonu, yok iki bin dört işte S T I versiyonu, yok G T I modeli bilmem ne. Bunlar mesela işte beş yüz araba dedim ya, bence dört yüz araba var. Şeyde de yedi yüz olacağını işte beş yüz tane vardı belki. Ee, bir öncekinde Forza Horizon dörtte. Aa, demek ki farklı çıkmış bak mesela Subaru. elli bin. Aynı şeyleri türettikleri çok oluyor. Yeni araba çok beklerdim işte. iki bin yirmi iki bin yirmi bir modelleri. İşte Ferrari'de mesela az önce çıkmıştı. Bilmediğim bir tane model geldi ama o Stradale mıydı? O en son iki bin yirmi bir versiyonunu olsun isterdim. Daha yeni arabalar. Mesela Volvo'da üç dört tane araba var. Ya Jeep'inden de koy, şeyinden de koy, etinden de koy, tuzundan da koy. Yani o S serisinden mesela mutlaka olması lazım. Audi'nin de mesela çok arabası var. Ama hep daha eski kasalar. Koy yenilerini koy ya. Görelim orada. yüz bin. Allah bereket versin. Son on dört tane kaldı. Sarı Venom G T Hensei. Bunun en az bir milyonu vardır bunun. Woo! Sarılar zaten en iyileri.
Araçlarda da özellikler değişiyor. O yüzden zaten e, işte bulunabilirlik, nadirlik artıyor. İfade. Mor geldi. Güzel bir ifade de sadece iki tane kullanabiliyoruz. O yüzden fazla çıkması benim için o kadar önemli değil. Baya baya araba yaptık ha. üç yüz bin. Ben üç milyon dedim, dört milyon olacak galiba. Bilmiyorum hesapladınız mı? Habire çatır çatır açıyoruz. Subaru. Seviye çok atladığım için bu arada bunları verdi. Parayla satın alınıyor mu bilmiyorum. Ben şimdiye kadar hiç almadım. Ya gerek de yok. Bence oyunlarda kasa falan böyle şansa bırakıp şeyleri açmayın. Bilmiyorum, naçizane tavsiyem size. Yani genelde çünkü düşük oluyor. Benim bir tane FIFA videom var. Açın izleyin. <laughs> İşin kötüsü bir de FIFA göndermişti ona bana. Kaç? iki bin iki bin beş yüz liralık şeyde sandık açmıştım. Futbolcu kart açmıştım diyeyim. <laughs> Hiçbir cacık çıkmadı. <laughs> yüz yirmi beş bin geliyor. Genelde ihtimallerini düşük tutuyorlar ama bu işte parayla satılan bir oyun, free to play olmadığı için. Gerçi FIFA'da free to play değil ama işte Electronic Arts'ı doyuramazsınız. Hop geliyor yüz bin. Yolla gelsin. Yolla gelsin. Güzel bir şey gelsin. Yani sadete gelirsek arkadaşlar, bir yarış oyunundan ne beklediğinizi düşünün. Yani eğlenmek, güzel zaman geçirmek istiyorsanız Forza Horizon beş güzel bir oyun. Forza Horizon dördü sevdiyseniz beşi zaten oynamanızı tavsiye ederim. Yok ek paketmiş, yok ne yapmışlar işte, ne bekliyorsunuz yani bilmiyorum da. Ara, arabalar mı hareketlensin, işte motosiklet mi gelsin, o zaman da motosiklet oyunu işte şey Crew gibi mi olsun, işte uçakta mı gelsin, şeyde mi gelsin, adamlar daha ne yapabilirler ee, bilmiyorum. Bence güzel olan formülü korumuşlar. Çıkarmasalardı da farz edin Forza Horizon beşi <laughs> ek paket olarak çıkardılar. O zaman da Forza Horizon dört işte D L C olarak satsalardı. O zaman da niye beş çıkmadı derdi herkes. Ben çok memnunum çıktığına. Gayet de güzel olmuş. Keyif alarak da oynuyorum. Ee, online taraflarında sıkıntılar var ama güncellemeyle giderilir. Çünkü her açık dünya oyunda olur böyle şeyler. Bazı bug'lar var. Bir iki güncellemede düzelecektir diye düşünüyorum. dört milyon altı yüz bin. Oha! Hemen bir tane alıp modifiye edelim hızlıca ya. Lotus'un Evija'sı mı varmış ya? Bak bunu bilmiyorum. Bu da yeni herhalde. Koenigsegg, Ferrari. Ben ama şunu almak istiyorum ya. iki nokta sekiz vereceğim. İnşallah bir yerden hediye çıkmıyordur. <laughs> iki nokta sekiz milyonu direkt basıyorum. Bakın mesela bunlar da güzel. Üzerlerine anime falan yapıyorlar. Bunlar benim gibi kullanan oyuncular. Ya orijinal renginde bırakalım bence ya. Çok tatlı araba be. Verdim paraya gitti. Al bak, emin misin diyor. Araç bileti kullanın. Ücretsiz alabiliyor muyum? Aa, bende araç bileti varmış. Bunu bilmiyordum. Bedavaya aldım. <laughs> Bedava bedava bedava. Ulan keşke. Aa, keşke daha pahalı araba alsaydım. Sanki gerçek cebimden para çıkmış gibi üzüldüm biraz. <laughs> Patlat bakayım. Oba! Bu ne lan? Abo! Havalandırma mı? Abi oradan şarkı mı söylüyor araba? Çok tatlı araba ya. Ben bu arabadan istiyorum bir tane. Modifiyeleri değiştirmemişler. Ben modifiyeleri mesela güzelleştirmelerini isterdim. Tamam, N O S eklemeyin oyuna da. Ya arttır bakayım. Direkt satın aldım. Hiç uğraşmayacağım. Çünkü birebir aynı. Parçalar vesaire aynı. Özellikle dış görünüşlerini düzeltmelerini beklerdim. Bu arabayı aldık, bir deneyelim ve bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Son olarak ne iyileştirilebilirdi? Mesela şu geri alma bir yerde durabilirdi. Grid'de zannediyorum. Bir de yeni formülde da öyle. Ee, istediğimiz kadar geri alabiliyoruz. Geri sarma özelliği geliştirilebilirdi. Ee, direkt yolda giderken mesela durup e, arabanın parçalarını değiştirme belki getirilebilirdi. İşte mesela F P S oyunlarında artık silahları e, şey oyun sırasında böyle değiştirebiliyoruz. Battlefield kırk ikide var. Daha önce iki bin kırk ikide var. Daha farklı oyunlarda da zaten önceden beri e, vardı. Şöyle bir hız yapalım. Oha. Oyunun en hızlı arabalarından biri bu galiba. Ferrari beş yüz doksan dokuz X X yoksa tabii dikkatli olmaya çalışıyorum. dört yüz yetmişi gördük. Wow! Uçuyor, uçuyor. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Biraz bayır aşağı verse daha da hızlanırız. <laughs> Takipte kalın. Hoşça kalın.